Evet, bu hafta Avrupa'da e, derbi haftası. Yarın da ülkemizde Beşiktaş Galatasaray derbisi var. E, bu derbi için neler söylerler?
Sí, mañana sabéis que hay un derbi aquí.
Eh, del derbi, ¿qué voy a decir? Creo, creo que, que el Beşiktaş ya el año pasado lo hizo muy bien con, eh, con el entrenador que tiene. Eh, creo que tiene un gran
E, Derbiyle ilgili olarak e, tabii ki umarım iyi geçeceğini düşünüyorum. İyi geçmesini umut ediyorum. E, ve bizim ligimizde de yine önümüzdeki hafta bazı e, oyunlar oynanacak. E, Avrupa'da şu anda birazcık daha böyle hassas bir seviyede bu derbilerin seviyesi. Ama her iki takım da hem Galatasaray hem de Beşiktaş için de e, iyi geçmesini umut ediyorum.
Los pasos de Guti. Eh, tuvo el gran honor de ser entrenado por el entrenador de Beşiktaş y te puedo asegurar que él entiende de fútbol. <laughs> Él entiende bastante. He tenido la suerte de tener muchos entrenadores y es uno de los pocos que me
E, Guti biliyorsunuz Beşiktaş'ta antrenör olarak da çalışmıştı ve o yüzden e, kendisi de e, ekibe zamanda katkılar e, veren bir e, kişiydi. O yüzden ben e, biliyorsunuz futbolda bazen e, sonuçlar değişebilir ama e, önemli olan e, oyunun gidişatıdır. Ama ben yarın Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum.